Hoş geldiniz.
Abi müsaade edin mi otursun arkadaşlar.
Var var.
Tamam sen arabayı gene mi değiştirdin ya?
Yok ya, dolu duruyor.
Tamam.
Bu abimle benim.
Hmm. Abi bizi de çek.
İsmim Rahime. Eşimle beraber bu işi yapıyoruz. Eşime yardım ediyorum. Üç aydan beri yapıyoruz. Buradayız. <laughs> İşte
Seydişehir'de böyle bir hizmet eksikliği vardı.
Seydişehir'de böyle bir hizmet eksikliği vardı. Tamamlamaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
Hadi be Şeker Bankı.
Şeker Bank'ın önünde yapıyoruz. Üç aydan beri buradayız ve burada yapmaya devam edeceğiz.
Yarın.
Mustafa Kara. E, meslek olarak kokoreççiliği seçtik. Şu anda tek yapmış olduğumuz iş bu. İşimizden memnunuz. Herkes de e, damak tadının güzel olduğunu söylüyor. Bizden memnunlar. E, denemeyenlerin denemesini isterim. Kokoreç herkesin sandığı gibi kötü bir şey değil. Yani bir yiyenin bir daha vazgeçmeyeceğini düşünüyorum.
Bari muhabbet ediyormuş gibi olsun.
Yani yani muhabbet ediyormuş gibi.
Değil mi?
Sucuklar paket mi olacak, yiyecek misiniz?
Yiyecek misiniz biraz?
Sucukları yiyeceğiz ya. Al şunu gel.
Yürüyeyim abi.